Altıncı Beyaz Baston ve Erisilebilirlik Festivali'nden İzlenimler bir. Yazan altıncı Beyaz Baston ve Erisilebilirlik Festivali Gönüllüleri. Seslendiren Dilek Başar Açlan. Dilek nokta basar elli beş et gmail nokta com. Sayı altmış dokuz, Kasım iki bin on dokuz. on bir on iki Ekim günlerinde düzenlenmiş olan Beyaz Baston Festivali'nde gönüllü oldum. Benim görevim müzik enstrümanları standında Ayşe Hanım'a yardımcı olmaktı. Festivalde geçirdiğim süre boyunca diğer standları da gezme fırsatım oldu. Kendi standımın hizmet ettiği fikri gerçekten beğendim. Çok basit bir karekod uygulamasıyla farklı türdeki enstrümanların, bango, ksilofon vesaire hem sesleri hem de tarihçesi gösterilebiliyordu. Aynı zamanda maketlerine de dokunarak tanıma fırsatı sunulmuştu. Ben bu uygulamayı çok ilginç ve yararlı bulsam da insanlar sanırım diğer standlara da zaman ayırmak istedikleri için fazla ilgilenmediler. Onun dışında en çok beğendiğim etkinliği oyun standı yapmıştı. Çocuklar için hazırlanmış dokunsal zeka küpleri, tangramlar, kitaplar vardı ve bence çocukların erişilebilirliğini çok genişleten bir projeydi. Sonrasında belli büyük mekanların dokunsal haritalarının yapıldığı bir stand da vardı. Onu gördüğümde kendi kendime ben neredeyse hiçbir zaman bir mekanın haritasını kullanmıyorum ve böyle şeylere gerçekten ihtiyaç var diye düşündüm. Aslında benim normalde hiç fark etmediğim, gereksiz bulduğum şeyleri engelliler fark etmek zorunda bırakılıyor ve onlar için elzem oluyor bunlar. Güney Meydan'daki festival bittikten sonra Çağrı Bey ile birlikte Güney Kampüs'ten Uçaksavar Kampüsü'ne birlikte geçtik. Ve bu minik yolculuk sırasında da yine geçtiğim bir şeyin benim için ne kadar önemsiz ama kör arkadaşlarımız için ne kadar önemli hale geldiğini ve işlerinin ne kadar zorlaştırıldığını tekrardan fark ettim. Bildiğimiz üzere bu güzergah üzerindeki kaldırımlar aşırı engebeli, bir yerden daralan, bir yerden genişleyen, üzerinde küçük kulübelerin olduğu, sarı şeritlerin olması gereken yerde olmadığı yapılar. yirmi dakikalık yürüyüşümde bunların okul kampüsünde bile bu kadar kullanışsız olması tüm resme dair hiç iç açıcı olmayan bir görüntü oluşturdu kafamda. Aynı zamanda bazı trafik ışıklarında çalışması gereken sesli uyaranın çalışmadığını da gördüm. Sonsuza kadar karşıya geçmeyi mi bekleyecekti arkadaşımız biz olmasak?
Neyse, biraz güzel şeylerden de bahsedeyim. Ben bu festivalde insanların içindeki sevginin en güzel şekilde dışa aksine şahit oldum. Bilmiyorum ama orada daha önce görmediğim türden bir sevgi dışa vurumu vardı. İnsanlar sürekli neşeli ve sevgi doluydu. Bunu sekiz saat boyunca deneyimlemek yüreğimi ısıttı gerçekten. Toparlayacak olursam keşke böyle bir festivalden daha öncesinde haberim olsaymış. Kesinlikle bulunulması gereken bir etkinlikti. Umuyorum ki bir sonraki senelerde tanıtım çalışmaları daha üst düzeyde olur ve ben dahil birçok E D iki yüz vesilesi olmayan arkadaşlarım katılım sağlar. Beyaz Baston Festivali'ne katılmadan önce görme engelli insanların bu kadar şaşırtıcı şekilde işlerini yaptıklarını ve hayatlarına bizim gibi devam ettiklerini bilmiyordum. Evde tamir standında görev aldım. Oradaki insanların görme problemi olmayan bir insanın çekinerek kullanabileceği aletleri kullanması beni çok etkiledi. Görme engellilere karşı bakış açım ciddi derecede değişti. Aynı şekilde diğer standtakiler de etkiledi beni. Bu zamandan sonra engellilerle ilgili farkındalık çalışmaları yapmaya çalışacağım ve bu tarz etkinliklere gönüllü olarak gideceğim. Kör bir insan olmadığımdan ötürü bazı şeylerin ne kadar da farkında olmadığımı fark ettim. Benim dikkat bile etmediğim durumların başka insanlar için değişik şeyler ifade edebileceğini gördüm. Festivalde karşılama görevlisi olarak görev aldım ve görev aldığım süre boyunca işlevsiz hissettiğimi söylersem yanlış söylemiş olmam. Çünkü çok az yardımda bulunabildim. Festival hakkında görüşlerimi oluşturan kısım ise sağlık sektörü hakkında Doktor Bey'in betimlemeleri oldu. Daha önceden insanların yaşadıkları zorlukları, diğer insanlarla olabilecek iletişim güçlüklerini somut bir şekilde dinlemiş oldum. Beni en çok etkileyen kısım ise Doktor Bey ile topluluğun interaktif bir şekilde sağlık kurumları içerisindeki işleyişi konuşmaları oldu. Bu kadar etkileşim beklemiyordum. Festival bana farkında olmadığım ve alıştığım şeylerin aslında herkes için aynı şeyleri ifade etmediğini ve daha geniş bir bakış açısı ile bakmam gerektiğini gösterdi. Sonraki festivalleri de takip edip dünyaya bakış açımı daha geniş bir perspektiften incelemek gerektiğini bir kez daha anlamış oldum.
E D iki yüz dersini alırken farkındalığımı artırmak istediğimden almıştım ve altıncı Beyaz Baston Festivali bu isteğimi tam yerine getirdi. Festivalde EEEH Dergi standında bu derginin editörleri yanında bulunmuştum. Dergi konsepti ve yazılanlar beni başlı başına etkilerken, dergi ile alakalı yapılan yarışmalarda okurların ilgisi, hatta iki kişinin de tüm soruları doğru cevaplaması iyi bir okur olmanın önünde hiçbir engelin duramayacağını öğretti. Bu vesile ile de ben de EEEH Dergi'de yardım kampanyaları ile ilgili yazıların yer almadığı bilgisine sahip olmuş oldum. Festivalde bazen insanları ne kadar dar kalıplara koyduğumuzu ve ne kadar çok ön yargılarımız doğrultusunda hareket ettiğimizi gördüm. Kısacası yargılarımı kırdığım ve zevk aldığım bir festival oldu.